Bisiklet yolculuğundan herkese merhaba arkadaşlar. Yine böyle yoğun trafikte Pendik'e inme çabaları. Rüzgar da var bugün arkadaşlar. Savuruyor epey bir. Bakalım. Öyle usul usul ineceğiz aşağıya doğru. Şuradan şöyle sağa geçelim. Işığın yanmasını bekliyorum arkadaşlar. Yansın, kaptıracağız. Evet, şimdi bize yanacak. Son saniyeler arkadaşlar. 3, 2, 1. Hadi. Hadi koçum, yandı. Evet. Yardırıyoruz. Pendik Köprüsü'nden aşağı. Bakalım bugün kaçı göreceğiz. Evet, fazla basmıyorum arkadaşlar. Rüzgar var çünkü. Her an her şey olabilir. Evet, bir kaza olmuş herhalde orada. Kum vardı yolda. Bir şeyin üstünden geçtik ama inşallah lastiğe bir şey olmamıştır. Ah. Yine gidonu çok sıkmaktan ellerim ağrımaya başladı ama geçer herhalde. Evet, Pendik'e geldik. Kaç dakika? 9-10 dakikada Pendik. 5 kilometre eğim yoğunlukta olan yoldan 10 dakikada geldik arkadaşlar. Tabii bazı yerlerde durmak zorunda kalıyoruz trafik dolayısıyla. Işıklarda bekledim mesela. Şuradan sahil yoluna girelim biz. Hop. Evet, buraya böyle bisiklet yolu yaptılar arkadaşlar. Pendik sahilini yeniden düzenleyince böyle bisiklet yolu oldu. Güzel oldu yani, burada herkes binebilir.
Fatih abi! Ne haber? Fatih abi çekimdeyiz. Ne haber abi?
İyi sağ ol, senden ne haber?
İyidir. Antrenmandan mı abi?
Ha öyle grupla geziyoruz şöyle bir.
Ali'nin grubu herhalde.
Aha, evet.
İyi iyi, süper abi ya.
Sen ne yapıyorsun?
İyidir abi, ben de çıkayım dedim. Bugün hava güzel, biraz rüzgar var ama.
Aynen öyle. Evet işte arkadaşlar sürerken Mustafa ile karşılaştık.
Evet arkadaş.
Bisiklet yolculuğunu da takip edin bakın. O da bak ne yapıyorsun sen de vlog mu çekiyorsun?
<laughs> Evet abi, şu an vlogdayız.
Oh süper süper.
<laughs>
Hadi benim grup bitti, ben öne yakalayayım.
Aynen, sen devam et abi.
<laughs> Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor antrenman?
Güzel abi, şu an 30-35 arası.
Mustafa biraz kilo vermemiz lazım Mustafa.
Evet abi, göbekten kurtulmam lazım.
<laughs> Tamam hadi gel.
<laughs> Hadi görüşürüz abi, bay bay. Arkadaşlar sahil yolundan sabah böyle boştu yol. Rahat rahat geldik Veledrom'a yine. Dolgu alanındayız şu an, Veledrom'a doğru pedallıyoruz. Yanımda da Mert var. O da yol bisikleti var böyle. Salcano onun bisikleti de. Onunla birlikte böyle pedallıyoruz. Kaskı almamış bugün. Alışamadım diyor ama uyardım ben. Gerekli uyarıları yaptım kendisine. Dedim ekmek almaya giderken bile tak dedim artık. Bakalım sözümü dinleyeceğini söyledi. Değil mi Mert?
Tabii abi.
<laughs> Evet. Bakalım inşallah o da böyle takar kaskını, sıkıntı yaşamaz. Arkadaşlar şimdi bisikletle ilgili konuşmak gerekirse daha böyle bisikleti tanıtmaya fırsat olmadı, çekim falan yapmaya. Ama gerçekten bindiğim kadarıyla güzel bir bisiklet. Gayet iyi gidiyor. Geçen hafta şu kollarda özellikle ağrılar olmuştu. Bugün yok o ağrılar. Yavaş yavaş herhalde vücut alışıyor, bir alışma süresi olduğu için. Şu an alışma süresini geçiriyorum herhalde. Bugün sürüşte epey keyif aldım sürerken. Sahil yolunda arkadaşlar Asla Durma Fatih abiyi gördük. Ona da yetiştik bu arada. 35 ortalamayla gidiyordu onlar. Onlara yetiştik. Kısa bir vlog yaptık. O da kendi kanalı için çekti.
Evet işte arkadaşlar, sürerken Mustafa ile karşılaştık. Bisiklet yolculuğunu da takip edin bakın.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet abi, şu an vlogdayız.
O da bak ne yapıyorsun, sen de mi vlog mu çekiyorsun? Oh süper süper.
<laughs>
<laughs> Hadi ön grup gitti, ben onu yakalayayım.
Aynen, sen devam et abi.
<laughs> Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor antrenman?
Güzel abi, şu an 30-35 arası.
Mustafa biraz kilo vermemiz lazım Mustafa.
Evet abi, göbekten kurtulmam lazım.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, Veledrom'a geldik şimdi. Biraz tur atacağız, antrenman yapacağız burada da. Hadi bakalım, biraz dönelim. Saat yönünün tersinde Veledrom bildiğiniz üzere. Ah. Şöyle geçelim. Evet. Burada da çalışma var. Etrafına ağaç dikiyorlar. Evet arkadaşlar, şu an Maltepe Velodrom'dayız. Görmüş olduğunuz gibi Velodrom'un ortasında da MTB pisti var biliyorsunuz. Bu pistte de böyle gençler böyle tepeleri MTB'leriyle atlayıp zıplıyorlar. Bu kısımda yol bisikletleri için ayrılan kısım. Burada da yol bisikletliler antrenman yapıyor arkadaşlar. Böyle güzel güzel dönüyorlar saat yönünün tersine. Biz de şu an bir mola verdik burada Mert'le birlikte. Biraz dinleneceğiz ve sonra yola devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şu an Fatih abi geçiyor. Fatih Topçu.